Komisyonu Başkanı Mehmet, Ers Mehmet Ersoy, Ankara Haber Müdürümüz Yusuf Ziya Orhan'ın konuğu ve sözü onlara bırakıyoruz. Yusuf Ziya Orhan, kolay gelsin diyelim.
Evet, evet meclis önemli konuları görüşmeye devam ediyor. Dün yargı paketi genel kurulda kabul edilerek yasalaştı. Bugün ise bir diğer önemli paket, iç güvenlik tasarısı Meclis İç Güvenlik Komisyonu'nda, e, İçişleri Komisyonu'nda görüşülecek. Biz de o toplantı başlamadan önce bu konuyu ele alacağız. Konuğumuz İçişleri Komisyonu Başkanı ve Sinop Milletvekili Sayın Mehmet Ersoy. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Ziya Bey.
Evet, e, gerçekten önemli bir tasarıyı bugün görüşeceksiniz. Kamuoyunda da çokça tartış, tartışılıyor bir e, bu iç güvenlik paketi. Öncelikle böyle bir pakete neden ihtiyaç duyuldu?
Şimdi tabii paketi ele alırken iç güvenlik paketi olarak adlandırılması son Kobani bahaneli eylemlerle birlikte biraz daha öne çıkan kısmı oldu. Esas itibariyle es, es, esas itibariyle bu, bu paket sadece iç güvenlikle ilgili bir takım düzenlemeler yapmıyor. İçişleri Bakanlığı'nın Emniyet Genel Müdürlüğü, Nüfus ve Vatandaşlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü eliyle yürüttüğü birçok hizmete de vatandaşlarımızın çok daha kolay erişimini sağlayan yönüyle de önemli reform sayılabilecek e, içerikler içeriyor. E, ama özellikle son dönemde Kobani bahaneli eylemlerle vatandaşımıza yaşatılan sıkıntılar, gerçekten vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin e, bazı tedbirler alınmadığı takdirde ne kadar tehlikede ol, olduğunu gösteren vandal hareketler karşısında böyle bir paket hazırlanma ihtiyacı hissedildi. Çok özet olarak şunu söylemek istiyorum başlangıçta. Bu paket ne polis devleti için geliyor ne daha otoriter bir devlet için geliyor. Sadece ve sadece vandallar için geliyor.
Biraz herhalde kamu düzenini tesis etmek amacıyla Başbakan da bunun üzerinde çok çok duruyor.
Evet. Evet.
Peki paketin içinde neler var? Onları kısaca alalım istersen.
Şimdi işte paket, paketin içinde bir kere yine e, toplantı ve gösteri yürüyüş hakkını istismar ederek, gerçekten samimi olarak, bir vatandaş olarak bir, bu hakkını kullanmak isteyen vatandaşlarımızın toplandığı alanlarda bu toplulukları istismar ederek, onların varlığından güç alarak, yüzlerine maskeler takarak, üzerlerine kimliklerinin gizlenmesini sağlayacak kıyafetler giyerek ve ellerine her türlü yakıcı, yıkıcı, yaralayıcı alet ve edevatı alarak bu insanların arasına sızan ve kendi taleplerini, isteklerini dikte edebilmek için kendilerinden olmayan, kendileri gibi düşünmeyen, kendileri gibi inanmayan herkese yaşama hakkını bile çok gören, Bu amaçla her tarafı yakan, yıkan, yağmalayan, yine kamu binalarına zarar veren, ambulansından polis araçlarına kadar kendilerinden olmayan devlete ve diğer vatandaşlarımıza ait her şeyi yok etmeyi kendi davalarının, kendi amaçlarının bir gereği gören, vandalist ruhlu, acımasız, gaddar, başkalarına yaşam hakkı tanımayan terörist zihniyete karşı bir dur demek için önlemler ihtiva ediyor.
Burada herhalde şunun altını çizmek lazım. E, Molotov kokteyli artık silah sayılacak. Bir de e, maskeli kişiler e, için, e, yüzü maskeli göstericiler, eylemciler için hapis cezası olacak değil mi?
Evet, şimdi toplantı gösteri yürüyüşleri kanununda yaptığımız düzenlemelerle, polis vazife selahiyet kanununda yapılan düzenlemelerle bu tasarıda kabul edildiği takdirde gördük ki bu olaylarda kanunlarda açıkça yasak olan ve cezası belli limitler üzerinde olan silahlar kullanılmıyor. Bunun yerine silah olarak tanımlan, tanımlanmamış molotof kokteyli gibi, havai fişek gibi e, araçlar ya da benzeri el yapımı patlayıcı, yakıcı maddelerle çevreye, insanlara, topluma zarar veriliyor. Kamu düzeni bunlar kullanılarak çok daha rahat bozulabiliyor. Evet. Bir, bunu engelleyeceğiz. İkincisi, bütün bu yasaklamalara rağmen bunları kullanmakta ısrar eden, toplantılara bunlarla gelen insanlara verilecek cezaların alt limitlerini de artıracağız. Bu yasaklanıyor. Aynı zamanda yine daha önce bıçaktır, kamadır, kesici alettir, yaralayıcı alettir tanımı içine sapan ve bilyeleri de koyuyor tasarı.
Biz kes. İlave ediyorsun.
Evet, tasarı ilave ediyor.
Artık e, yani polise sapanla e, demir bilye atanlar da bu kapsama girecek değil mi?
Yalnız bu kapsama girecek derken silah kullanıyor kapsamına girmeyecek.
Evet.
Sadece molotof kokteyli ve havai fişek silah kapsamına giriyor. Evet. Diğerleri yaralayıcı emtia tanımına giriyor. Orada e, zaman zaman istismar ediliyor. E, bilye atana, sapan kullanana da polis silah mı kullanacak diye. Hayır, doğru değil. Onlar e, diğer usullerle bundan önce nasıl dağıtılıyorsa yine dağıtılacak ama e, yakalandıkları takdirde cezaları adli, adli mercilerce verilecek cezalar artırılıyor.
Ama Molotov kokteyliyle polis arabalarına saldıranlar, yakanlar silahla karşılık verebilecek polis değil mi?
Silah kullanmış muamelesi görecek. Ee, onlar bu molotof kokteyllerini polise karşı, kamu binalarına karşı, vatandaşlarımıza karşı kullanıyor. Onları yakabiliyor, bunlarla öldürebiliyor, canlarına kastedebiliyorsa polis de bunları etkisiz hale getirmek için kendi kuralları içinde hangi şartlarda silah kullanacak ve silah kullanırken nelere dikkat edecekse onlara dikkat ederek kullanabilecek. Yani kendisine silah çekene ne yapacaksa, kendisine yakmak isteyene de, kendisini yok etmek isteyene de aynı karşılığı verebilecek.
Aynı karşılığı verecek. Evet, devam edelim. Ee, yine e, polis kolejleri e, kalkacak değil mi? Bu nasıl olacak bununla ilgili düzenleme?
Ee, şimdi bizim polis e, edinmemizin e, birden çok kaynağı var.
Polis amirlerinin en önemli kaynağı Polis Güvenlik Fakültesidir. Polis Güvenlik Fakültesinin de en önemli kaynağı polis kolejleridir. Şimdi polis kolejlerini ve Polis Güvenlik Fakültesini kapatıyoruz. E, Güvenlik Bilimleri Fakültesini kapatıyoruz. Evet. Bunun yerine polis amiri yetiştirme merkezleri kuruyoruz. Yine aynı şekilde bu akademiye bağlı polis meslek yüksekokullarını kapatıyoruz. Evet. Liseden sonra girilen iki yıllık eğitim verilen yüksekokulları kapatıyoruz. Bunların yerine de polis eğitim merkezleri kuruyoruz. Bundan sonra bütün fakültelerin, dört yıllık fakültelerin mezunları polis olabilmek için müracaat edebilecek. Bu amaçla açılan sınavlarda başarılı olanlardan polis memurları da buradan sağlanacak, polis amirleri de bu kaynaklardan sağlanacak. Kurulan yeni eğitim merkezlerinde yetiştirilmek ve onun, onun sonucunda başarılı olmak şartıyla.
Peki e, bu kolejler, şu anki polis kolejlerinde okuyan öğrencilerin durumu nasıl olacak?
Tasa, tasarıya göre şu anda polis kolejlerinde okuyan öğrenciler okula girerken aldıkları puanlar dikkate alınarak Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eşdeğer o, o puanlarla girilen liselere nakledilecekler. Güvenlik Bilimleri Fakültesi öğrencileri ise yaklaşık bin altı yüz öğrenci İktisadi İdari Bilimler Fakültelerine yerleştirilecek YÖK tarafından.
Evet.
Tas, tasarıdaki şekli bu.
Anladım. Bir diğer maddeye geçeceğim ama öncelikle şunu da e, iletmek istiyorum. Muhalefetin bu konuda büyük e, eleştirisi var. İşte polis devletine gidiyoruz iddiaları var. Bu tasarı Türkiye'yi bir polis devletine götürür mü?
Yani o iddiayı nasıl söylüyorlar bilmiyorum. Toplantı ve gösteri yürüyüşlerin yürüyüşü hakkının sınırlanmasıyla ilgili tek bir hüküm yok. Bu hakların veya diğer temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanmasıyla ilgili tek bir madde yok. Sadece arama ve gözaltıyla ilgili savcıda olan yetkiler e, mülk idare amirlerine veriliyor kısa bir süre için, yirmi dört saat için. Bunun dışında yapılan yeni bir düzenleme yok. Vatandaşlarımız toplantı ve gösteri yürüyüşü yapmak istiyorlarsa, kendilerini ifade etmek istiyorlarsa, hükümeti protesto etmek istiyorlarsa, bazı uygulamaları beğenmediklerini yüksek sesle haykırmak istiyorlarsa buyursunlar, gelsinler. Toplantı gösteri yürüyüşleri kanuna göre devletin belirlediği meydanlar onlara her zaman hazırdır. Valiler emrindeki güvenlik güçleriyle bu vatandaşlarımızın güvenliklerini sağlamak ve onların bu haklarını en rahat şekilde kullanmalarını temin etmekle yükümlüdürler diyoruz.
Yani vatandaş protesto hakkını her zaman kullanabilecek.
Ancak
O konuda bir sınırlama yok değil mi?
elbette ki, elbette ki ola, olabilir mi böyle bir şey? Tam tersine vatandaşlarımızın o haklarını kullanabilmeleri için kamu düzeni gerekli.
Orada samimi olarak bu protestoyu yapmak isteyen vatandaşlarımızın arasına sızan vandallar hem o toplantılara katılmayanların huzurunu bozuyor, hem katılanların gerçek amaçları doğrultusunda protesto yapmalarını engelliyor. Bizim yap- yapmak istediğimiz şey sadece ve sadece vandalizm olmasın kardeşim. Hiç kimse bu toplantıları, gösterileri bahane ederek ortalığı yakıp yıkamasın. Başkalarının hak, yaşama hakkı dahil olmak üzere birçok hakkına tecavüz edemesin. Kobani'de gördük işte, et dağıtan çocukları binalardan atıp kafalarını taşla ezdiler. Bütün iş yerlerini kendilerinden olmayan, kendileri gibi düşünmeyen bütün vatandaşlarımızın iş yerlerini yağmal, yağmaladılar, soydular, hırsızladılar. Şimdi bunları engellemenin temel hak ve özgürlükleri kısıtlamakla ya da bu devleti polis devleti haline getirmekle ne ilgisi olabilir? Eğer bu noktada bir ayrılığımız varsa muhalefetle amenna. Ama onlar da diyorlarsa ki vandalizm olmasın, maskeyle bu toplantılara giremesinler, kimliklerini gizleyerek giremesinler, molotof kokteyliyle, havai fişeklerle her tarafı yakıp yıkamasınlar. Peki bizim de yaptığımız bu, başka bir şey yok ki. Başka ne yapıyoruz da polis devleti olacağız? Anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. Halbuki kamu düzeni, güvenlik sadece toplantı, toplantı ve gösterilere katılmayan vatandaşlarımızın değil, bizzat ona katılan vatandaşlarımızın da çok ihtiyaç duydukları bir şey.
Evet. Ee, süremizin sonuna geldik ama e, çok önemli bir madde daha var. E, bu tasarıyla birlikte e, jandarma da İçişleri Bakanlığı'na bağlanacak. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, jandarmanın askeri statüsüne hiç dokunmuyoruz. Ama jandarma sadece genelkurmaya bağlı askeri bir birlik değil. Bir iç güvenlik birliği. Nasıl Emniyet Genel Müdürlüğü belediye hudutları içinde polis, e, e, beldenin huzur ve asayişini temin etmekle görevliyse, kırsal kesimde de jandarma marifetiyle yapıyoruz bu işi. Bir ülkede iç güvenlikten sorumlu sivil otoritenin kendi emrindeki birimlerin bazılarına farklı, bazılarına farklı amirlik yapabilmesi doğru bir şey olabilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Polise ne kadar amirlik yapabiliyorsa kendi göreviyle ilgili, jandarmaya da mülki görevleri, güvenlik, iç güvenlik görevleriyle ilgili konularda valiler ve İçişleri Bakanlığı o, o şekilde amirlik yapabilecek.
Son bir cümle. Bu tasarı e, askeriyede siyasallaşmaya yol açar mı?
As, askeri görevlerine hiç karışmıyoruz ki, askeri yönden genelkurmaya bağlı ama siyasal siyasallaşmasını da e, bu kadar yanlış gösterenlere, gösterenlere de gerçekten hayret ediyorum. Bu kavramla eleştirenlere, ülkeyi yöneten hükümet kendi emrindeki güvenlik birimlerine bir memleketin asayişinin ve güvenliğinin sağlanmasından sorumlu olup da emir veremesin mi istiyorlar? Böyle bir şey olabilir mi?
Peki, çok teşekkürler Sayın Ersoy katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, İçişleri Komisyonu az sonra bu iç güvenlik paketini görüşmeye başlayacak saat on beşte. Biz de bu görüşmeden önce komisyonun başkanı ve Sivas Sinop Milletvekili Sayın Mehmet Ersoy'u konuk ettik ve paketin başlıklarını sizlere aktardık.